dokuz on iki Kasım'da Atatürk Havalimanı'nda boy gösterecek olan Zonguldak ilk olarak Bağcılar Meydanı'na çıkartma yaptı. Tanıtım gününün lansmanında kömür kenti Zonguldak'ın yöresel ürünleri tanıtıldı.
Siyah altın olan kömürün başkenti, emekçinin şehri Zonguldak, İstanbul Bağcılar'a çıkartma yaptı.
Burada bugün tüm İstanbul'daki Zonguldaklara, Bağcılar'daki Zonguldaklara ve tüm yurttaşlarımıza, hemşerilerimize Zonguldak'ın yöresel ikramlarından hediye ikram edeceğiz.
Devrek simidi, cevizli kömeçi, beyaz baklavası, çaycuma manda yoğurduyla meydanda lezzet şöleni sunan Zonguldak, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda boy göstereceği gün için geri sayıma başladı.
Zonguldak'ta yediğimiz şeyleri görmek için geldik. dokuz on iki Kasım aralıklarında da Atatürk Havalimanı'nda tanıtım günleri var dört gün boyunca.
Madencinin kenti olarak bilinen Karadeniz'in maden zengini şehri Zonguldak, Ereğli Osmanlı çileği reçeli, kestane balı, fındık, kestane ve karayemişiyle de ziyaretçileri Perşembe günkü tanıtım günlerine davet etti.
İstanbullu olarak Zonguldaklılar Günü'ne katılmak istedik. Hoş gelmişler İstanbul'a.
Müziksiz olmaz diyen Zonguldak gününde ise kulakların pasını madenci korosu silecek.
Sıla hasretiyle yanıp tutuşan insanlarımızı biz or- orada ağırlamaktan, tüm İstanbul'u orada ağırlamaktan onur ve şeref duyacağız.